Pandemi sonrası okullar açıldı. Bazı illerde üniversite öğrencileri yurt bulma konusunda sıkıntı yaşadı. Bazı kesimler konuyu siyasi istismar malzemesi olarak kullanmaya çalıştı ve küçük çaplı öğrenci eylemleri oldu. Konuya ilişkin Tüm Yurt İşverenleri Sendikası'ndan da bir açıklama geldi. Genel Başkan Ahmet Baydar, Türkiye'de bir yurt ve barınma sorunu olmadığını dile getirerek, bazı bölgelerde mahalli olarak görülen yurt sıkıntısı, öğrencilerin pandemi nedeniyle yüz yüze eğitim yapılmayan üniversitelerinden uzak kalması nedeniyle oluşan yığılmadan kaynaklanmaktadır ve geçicidir açıklamasını yaptı. Baydar, Türkiye'de bazı basın yayın organları ve sosyal medyada yer verildiği şekliyle abartılı bir yurt ve barınma sorunu olmadığını ifade ederek, konuyu maksatlı olarak gündemde tutmaya çalışanların asıl amacının ülke genelinde yurt ve barınma sorununa çözüm üretilmesi için odaklanılması değil, mevcut KYK yurtlarına bedava veya bedavaya yakın yerleşememe sıkıntısı olduğu anlaşılmaktadır. Üyelerimizden sendikamıza ulaşan bilgilere göre yurt sıkıntısı yalnızca İstanbul, Ankara, İzmir gibi metropol şehirlerde lokal olarak görülmektedir. Diğer pek çok örnek olarak Karabük, Aksaray, Konya ve Uşak gibi birçok ilde doluluk oranı %50'lere ulaşmayan özel yurt ve kapasite mevcuttur, dedi. Pandemi nedeniyle yaklaşık 2 yıldır kapalı olan özel yurtların hizmet vermek üzere tüm önlemlerini alarak kapılarını öğrencilere açtığını anımsatan Baydar, özel yurtların fahiş fiyat artışı yapamayacaklarını, çünkü bağlı oldukları yönetmeliğe göre yılda bir defa Mayıs ayı yıllık enflasyon ortalaması oranında fiyat artışı yapabildiklerini ve bu fiyat artışını da devlete bildirmek zorunda olduklarını belirtti.